Battım
La oğlum abartı habere. Oo ben haritaları karıştırdım. Neyse olsun cypher oynar.
Oğlum bak sen bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun? Sen abim bak abim daha Sen aptal mısın?
Bakmadım haritaya bakmadım.
Abi en iyi oynadığım harita Sunset.
S'yi gördüm ya dedim Ascent'tir amına. Ya kuzen ben bunu kodladım nasıl biliyor musun? Sunset'te iki S var ya iki S, iki S
Sage-
Şuraya.
Ascent.
Sage duvar aldın mı Sage?
S, Eski diye kodladım. Ama Neden?
Midi kapatsana.
Dikkat, dikkat etmeyince. Arkadaşlar yardım edin.
Aldım, kapatacağım şimdi.
Yavaş. Kafes tetiklendi. Buldum.
Ne?
Kafes tetiklendi.
Abi çok güzel vurdum. Bir tanesine girer girmez zınk ettim böyle var ya.
İşte.
Kuzen midde ghost'um var.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Bok yeni yazdım kitap gibi ya.
Midde ghost, arkanda ghost var.
Neyle?
Asil karambit.
Kayran bit.
Bir seviyede döndürerek açıyor. İkinci seviyede
Bunlar, bu lavuklar ağa gidebilir.
Ama ses olmadı.
Arkadaşlar yardım edin.
Kafes yakaladım. İptal.
Önder koş.
Kafes Burada.
Şerif var ha burada. Ha buraya. Ağa gidebilir oğlum, hepiniz gelmeyin lo.
Dönüyorlar dönüyorlar.
B'de düşman görüldü.
Aa, Dönecek.
Şaka yaptım. Dönüyorlar, dönüyorlar.
Dönüyor, dönecek. Ara ara bok buluruz.
Ben terk diğer eylemiyorum.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Güzel öldüydüm la.
Ağaç çıktı içinde. Oo, Kronomi.
Spike'ı mı attı bunlar buraya?
Galiba.
Barara var.
Kafes tetiklendi.
Mid var. Hepsi oradaydı.
Dem
Av başladı.
Güzel üstte trap'im var. Trap'i bekle.
Sola yavaş. Sola
Hayırlı olsun. Yavaş buldum. Ultim hazır.
Uy. Solda solda Heaven'da Heaven'da. Ultisi var aşağıda.
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Merhabalar.
Spike B'de.
Sakin ol. Sakin ol.
Vuruyordum onu, vurmadım bak. Diğer bir.
Abim duruyor adamın arkasında.
Tamam kabul. Bu gerçekten iyiydi Cypher.
Geç mi barn olsun.
Av başladı.
Kafes tetik yavaş.
Bit ananı sikeyim bit.
Gözlerini kapatalım.
Kafes tetiklendi.
Alttan bakalım.
Oğlum öldüm lan.
Dolduruyorum.
La Seyit can can. Seyit can.
İyileştiriyorum.
Dönüyor.
Ne görecekler?
Spike oğlum nereye dönüyor?
Spike burada.
Gir bakayım içeri, nasıl giriyorsun? Şey var orada.
Oha.
Abi ne ayarlı o bak.
Ben değilim ki o.
Çok oku.
Aldı mı?
B'de düşman görüldü.
Bunu yapamam.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Bana ceset lazım.
Anne fena kill çalaydı.
Bana bakalım herkes neredeymiş?
Az siktir ya.
Aa, anladım orada da.
Kuzen gelsene yanıma. Ha orada mısın? Tamam.
Zaman oynasanız alır.
Son on saniye.
Daha gösterme Efe.
Vurdum.
Kuzen kuruyor.
Emirhan yanlış anlama, halama da laf yok ama çok orospu oynar.
Dolduruyorum. Ölmeyin.
Eyvallah abi.
Hı hı, var.
Eyvallah.
Kafes tetiklendi. Tam kafadan.
Şimdi
eğlenme sırası bende.
Gösterme Glow.
Gözlerini kapatalım.
İşte.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Eğitim ben gidiyorum. Ee, abi.
Alsana, ben aldım. Ama mecbur.
Teşekkür ederim.
Kayo seksen yedi benden.
Ulan ha burada Reyna var idi ama.
A'ya dikkat.
Ananı sikeyim. Spike burada. Spike.
Spike B'de düştü.
Gitme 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 gitme. gitme,
Abi adam bana ot diyor.
Tuzağımı buldular.
Gitme kuzen gitme.
Tekrar. Arkalayayım.
Abi gel.
Lan nasıl amına koyayım? Nereye gidiyor oğlum bu?
Anamın amı anım ana.
Olsun bak.
Ne görecekler?
O bir bakıyorum da aldı.
Aldılar Spike'ı.
Abi rushlama rushlama.
Ne görecekler?
Aldı aldı dön aldı dön.
Son otuz saniye.
Benim O P mermisi gitmiyor ya.
Önder koş.
Ha yana.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Son on saniye.
Ölme belki kuramazlar.
Spike yerleştirildi.
Abi ben buna nasıl hiç vurmadım? Bana bunu biraz koy.
Ara ara bok bulursun, geç bir bakmalısın. Kuzu kere bana bir adet kılı kılı barn.
Gallı gallı. Al sana gallı gallı.
Kılı kılı.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Aha.
İşte. Kafes tetiklendi.
Duvar arkasından öldüm. Ya sağın var.
Heh, telefon vardı elimde.
Kafes tetiklendi.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ama amına koydum soğa beni geçmiş. Yes yanı sikeyim.
on yedi, on sekiz, on dokuz, iki, dört. <laughs>
Ben ikide.
Sen dört şeyci ki.
Yok. Düşün artık ne kadar bir rezalet oynadın. Sen sen o değilsin.
Sol üst dikkat.
İleriyi tarıyorum. Dolduruyorum.
Ah, göremiyorum.
Gözlerini
Abi böyle blok.
Gitti. Birden fazla düşman B'de.
Spike'ı yerleştir. Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Abi
Spike'ı yerleştir.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Üçüncüsü nasıl gelmedi? Hadi gitti amına.
İçeri tetik Marshall.
Kafes tetiklendi.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyin.
Oy çok iyi. Kuzen ver bana onu Allah aşkına.
Yok siktir git.
Allah.
Yok.
Ver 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 ver.
Yok yok vallahi bir bir, bir azıcık oynayayım.
Ver.
Azıcık oynayayım.
Bir olalım.
Ama bak Efe çalma vallahi vereceğim sana bundan sonra. Al ver.
Abi
Versene.
Ee, benim bombalım vardı.
Allah.
Yok la oyna ben Şerif
Spike'ı aldım.
B'de düşman görüldü. Görüldüler.
Helal.
Dolduruyorum.
Dönelim. Dönelim.
Ne görecek?
Mid var mid var.
Oğlum ama ben çıkayım. Ananı sikeyim. Altıma
Seyitcan Seyitcan.
Spike B'de düştü.
Ananı sikeyim ne yaptılar bize?
Drone gönderiliyor. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o dinle amına koydum ne oldu ya. Tabii götü kaşınıyor amına koydum.
Şifacı öldü.
Gelsin oğlum. Yani ayık oldu.
Bakalım herkes neredeymiş? Spike'ı yerleştir.
B'de düşman
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Yani Spike kaçmak yerine kursa oraya
Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi.
kırk yedi. Duvarın arkasındaydı hemen. Üstte
Ultim hazır.
Helal lan sana Yusuf Bey.
Böyle küçük köpeği görmedim amına koyayım. Kurun siktiğimin spike'ını.
Arkadaşlar.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Abi öyle pusmuş ki. Abi bir kere açsam abi şey de ölmesem.
Gömdük.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama.
Gözlerini kapatalım.
Vurdu. Burası.
Arkaya dikkat.
Kamera devre dışı.
Arkadan gelebilir biri.
Her şey var orada. Ee, değil.
Dolduruyorum.
Abi amına koydum siz kakacak da. E şimdi gelin.
Gelin abi.
Tam isabet.
Gelmeyin arkadaşlar. Az bir dakika daha.
Kafes bakalım herkes neredeymiş?
Tamam. Bir daha aldım.
Ya değişim bitiyor.
yüz bir yedi. yüz bir yedi.
Spike'ı yerleştirdim.
Diğeri yüz bir yedi.
Dolduruyorum.
Nasıl geçti abi benim taraftan lan? Şeyden, trapten.
Trap'in amına.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
İyi bilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sırası bende. Trap'in amına göstereyim ya.
Oğlum o trapten geçemez, o ihtimali yok.
Kırdı onu demek ki amına koyayım.
Hayır duruyordu.
Bir düşman kaldı.
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Ay kameraya bak.
İçeri girmeye çalışın, zorlayın biraz.
Bekle ben sana yardır dediğimde daha arkana hiç bakma.
Nasıl vereyim? Atıyor taça gidiyor ibini.
Önüne bak amına koyayım, çıkacak bir adam çıkacak.
Oğlum arka gelmiş ya.
Yardır, yardır. Yardır. Vur direkt vur.
Abi yedim birinin arka geliyor ya. Amına koyayım niye hala shift'e basıyorsunuz ki bizi sikiyorlar orada zaten.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Spike'ı yerleştirdim.
Adamlar var,
Abi raşlama. Bizim base gelen var.
Onu sen vuracaksın. Ben ha buradayım.
Kameram yok edildi.
Kanka ben hızlı gel.
Nasıl vereyim abi?
Abi
Atıyor ta atıyorum taça gidiyor ibini.
Kafes buldu.
Ha, ha öyle mi? Tamam.
Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi.
Helal, O da orada. Helal, elinize sağlık beyler.
Rahat,
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
rahat.
Ah, bugün ne çok şey öğrendik. Hem kazandık hem kazandık.
Yaparız bu sporu.
Uşaklar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla bu tarzda içerik için takip edin.
Aynı şekilde.
İyi.
yirmi altı kişi vurdum. Ben amına koyduğum. Ben nasıl M V P olamayırım?
Görüşmek üzere, kendinize popüler davranın.
Ey Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bir konuşabilsek amına.
La havle ve la kuvvete.